E ben nerelerde peki? İnanmıyorum. O da düşüne düşüne sersem olmuş, bakar mısınız? Ama ben şimdi uyku vakti değil ki. TOM'u normal haline çevirmemiz gerekiyor. Ben maalesef arkadaşlar, yeşil ayıcık ona ne yaptıysa artık sersemleşti ve yattı uyudu gördüğünüz gibi. Yeşil ayıcık nerede? Arka bahçeye gelmiş. Şimdi buzdolabına geldi. Yemekler almaya başladı. Bir şeyler yiyecek herhalde. Kendisine benzeyen bir tane jöle buldu. Onu blenderda çekti ve içecek haline getirdi. Acaba Tom kendi kendine bir çare mi buldu? Bunu içince normale dönecek mi? Tom! İnanmıyorum, bakar mısınız? İlk önce küçüldü, sonra normale döndü. Demek ki her şeyin farkındaydı. Patates kızartması, soğan. Peki ışıl ışıl parıldayan bir tane tatlı. Anladım Tom, tamam.